Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle maske çeşidi yapmayı öğreneceğim. Öncelikle maskemizi düz tutuyoruz. Şu demirli yerler üstte kalacak. Bunları şöyle yapıyoruz. Bakın şuradaki şeyden hizasında olmasına dikkat edin. Öyle üst üste koyun. Ama bunu çok titiz yapmalısınız. Yoksa bozulabilir. Bunu şöyle katlayacağız. Şuradan geçeceğiz. Düğüm atıyoruz. Burayı düğüm attıktan sonra öbür tarafı da aynı şekilde üst üste düğüm atıyoruz. Şurayı şöyle. Çoğunuz galiba düğüm atmayı biliyorsunuz zaten, bebek işi. Ama maskede biraz zor, yırtılma korkusundan. Yırtılabiliyor da, gördüğünüz gibi ip olduğundan dolayı insan çok pis tırsıyor. Burayı da düğüm attık. Böyle oldu mu? Şimdi bunun tam yarısından katlıyoruz. Tam yarısından katlıyoruz. Sonra açıyoruz. Şöyle yeniden yapıyoruz. Eşit hizada. Öbür tarafı da eşit hizada yapıyoruz. Ve sıkıcana bastırıyoruz. Tamam. Sonra buraları açıyoruz. Ve maskemizin şuralarını şöyle yapıyoruz. Buraları içe gelecek. Buraları ister şeylerle dikebilirsiniz. Onu siz tercih edin. Ondan sonra burayı da böyle yapalım. Virüse tetikli olmalıyız. Herkese etkileyebilir. Oha, şurası. Geçti. Tamam. Gördüğünüz gibi maske bu kadar. Şimdi takayım. Yani virüse karşı tetikli oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Kanalıma abone olup like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ve diğer videolarıma da iyi seyirler. Bye.